Elazığ'da korkutan depremler. Elazığ beşik gibi sallandı. Elazığ Sivrice'de beş nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Ardından artçı depremler devam etmeye başladı. Elazığ'da üç nokta altı büyüklüğünde bir deprem daha gerçekleşti. Ardından Elazığ bir kez daha sallandı. üç nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem daha oldu. Buradan Elazığlılara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.